Bugün iş ortaklarımızla ve birlikte çalıştığımız kurumlarla e, çok güzel bir toplantı, çok güzel bir etkinlik yapma şansına sahip olduk. İş ortağımız Nubes'le birlikte finans sektöründe çalışan çeşitli kurumları ağırladık. Beraber Couchbase'te neler yaptıklarını dinledik. Biz yeni neler geliyor onlardan bahsettik. Kısaca çok çok keyifli bir şey oldu, sohbet oldu. Ee, ana fikrinden bahsetmek gerekirse bugün e, FIBA Banka'dan Çağatay Bey ve Korhan Bey bizimleydi. Çok güzel bir noktaya değindiler. Artık bankalar e, sadece aslında banka değil, bankacılık lisansı olan teknoloji şirketleri. Evet, bankalarda, finans kurumlarında B T yöneticisi olmak çok stresli olabiliyor kimi zaman ama buna rağmen çok ödüllendirici olduğu da e, şüphe götürmez. Neden derseniz önemli bir noktada, bence kritik bir nokta. E, globalde baktığımızda Türkiye finans sektöründe kendi bankacılık yazılımını üreten, ana bankacılığın yanı sıra yan hizmetlerdeki yazılımlarını geliştiren pek çok başarılı ekibe sahip. Biz de Couchbase olarak iş ortaklarımızla birlikte bu süreçleri kolaylaştırmak, hızlandırmak çok çok gurur duyduğumuz, keyif aldığımız bir süreç. Kısaca bugün bunlar üzerine epey sohbet etme şansı bulduk. Başarı hikayeleri olarak çok güzel şeylerden konuştuk. Birincisi FIBA Banka'nın bu modernizasyon yolculuğundan bahsettik. Ee, onların birkaç sene önce çıktıkları yolda ne noktaya geldiklerini, ne tür kritik iş yüklerini Couchbase üzerine aldıklarını, burada ne noktada oldukları üzerine epey bir sohbet ettik. Elbette eksik olmasınlar, yaşadıkları pek çok güzel şeyle birlikte yaşadıkları zorlukları da anlattılar ki e, güzel bir deneyim paylaşımı oldu bizim açımızdan. Bunun yanı sıra Couchbase platformunu kullanarak uygulama geliştiren ve bunu pek çok kuruma pozisyonlayan AgraFintech de bugünkü konuklarımız arasındaydı. Onlar da geliştirdikleri Kredi Barometre uygulamasının neler yapabildiğini, Couchbase'in getirdiği yüksek performansla nasıl bir platform sunduğunu kullanıcılara aktardılar.